Biz yine adaya geldik. Yemek yiyeceğiz. Demin limonatamdan içti. Beni kandırdı. Gelirken video çekmedik, zaten çekemezdik. Rahat çekemezdik. Niye söyle aşkım?
Rahat çekemezdik çünkü oturamadık bile.
Evet telefon. <laughs> Kahvaltı niyetine işte bunu yiyeceğiz. Sonra da kafamıza ne eserse onu yapacağız.
Evet.
Evet. Arkadaşlar ben bu pisiciyi besliyorum burada. Bu eşeği ben besliyorum. Bu da bana diyor ki o kedi erkek mi?
Gayet mantıklı bir soruydu. Aşkım maşkım diyor kediye. Evet arkadaşlar, iddia kaybı sonucu dondurma alıyor.
İddiayı kaybettim.
Ben de şapkayı böyle taktım çünkü çok sıcak, kafam yanıyor.
Salağım ben ya gerçekten. Ben de beyaz alayım bari kendime.
Aferin aşkım. Aferin benim balım.
Ya yapma.
Bekliyoruz şimdi. İçeriden bana bakıyor. Çok güzel bakıyor. Arkadaşlar ben de o sırada patlıcan domates bakayım.
Bakın bir domates seçeceksiniz. Önce şöyle bir yapın, tamam mı? Çünkü domatesler iyi seçilmeye layık şeyler. Bakın bu domates kaliteli. Tamam.
Tamam al.
Öpeyim seni bir tane.
Ya da o öptü beni. Dondurmamızı yiyip geliyoruz. Bye. Arkadaşlar şezlong fiyatları 150 lira. Ben diyorum ki hani şeytan diyor ki atla gir.
Mayo alayım gireyim diyor.
Melek de diyor mayo al öyle atla gir. Ben şimdi hangisini dinleyeyim? Bu karı izin vermiyor bana. Olmaz yani böyle. Nereye kadar? Bakın şu denizi göstereyim size, bekleyin. Bak işte arkadaşlar şuraya atacağız kıyafetleri. Hop içeri atlayacağız, gireceğiz.
Buraya gel.
Şuna bakın.
Aa,
Ha, bu da girmeye çalışıyor. Düşecek az sonra. Tekmeyi...
Allah'ım Allah'ım.
Köpek girdi arkadaşlar. Denize köpek girdi. Abi gidiyordu az da.
Keşke düz olsaydı burası.
Abi öteki tarafa gidiyordu. Gidiyorum şu an.
Ya beni çek.
Dik tutayım çantandan git aşkım sen de öyle.
Evet, hadi.
Bir suyun serinliğine bakayım.
Hadi.
Gireyim. Gireyim ne dersin?
Hayır.
Hayır diyor, Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya, bıktım artık ya. Hiçbir şeye izin vermiyor ya. Evlendiğimize var ya sıç bittik yani. Bittik.
Oh, al sana deniz.
Ha deniz aynen.
Al sana deniz.
Eline sürmüş.
Al sana deniz.
Burnundan çıkarmış sümükleri.
<laughs> Yürü git.
Yürüyoruz şu an. Yani etraf çıplak insanlarla dolu. Çıkarmışlar tişörtleri, geziyorlar. Ben de yapayım. Yok. Ben de yapmak istiyorum.
Yok.
Yok diyor. Yok. Ha, yok. İşte önünde bir tane mavili dayı var. Şu an size gösteremiyorum. Hatta göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle sanat eserleri var duvarlarda. Neyse manitayla bir selfie. Fotoğraf.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Her gün yeni özellik çıkarıyor.
Bayağı.
Bak şurada mavili dayı şu an donunu değiştiriyor arkadaşlar.
Gösterme sakın.
Bakmıyormuş gibi yapacağız.
Ne bayağı bakıyorsun. <laughs>
Tabii ki de göstermeyeceğim. Bir de gösterme diyor. Allah'ım yarabbim.
Sana belli olmaz oğlum.
Bir de gösterme diyor ya Allah. <laughs> Motor da motor.
Nasıl sürüyor? Böyle sürüyor.
Bak bak şuradaki dayı nereden giriyor suya?
Gel atlayalım oradan.
Arkadaşlar az önce polis sevgilime baktı. Polis molis fark etmez yani. Herkes ayağından denk alsın.
Değil mi cüce? Bu da işte böyle güzel çıkıyor falan. Halbuki her türlü güzel de. Aşkım su sporları diye bir yere geldik. Arkadaşlar tenha tenha yollara götürüyor beni.
Hayır.
Yani çık çık bitmiyor merdivenler. Of. Onun bacaklar kısa olduğu için. Allah'ım sesler. Garip garip sesler çıkarıyor. Bir daha yap.
Hayır.
Yap bir daha.
Anlık geliyor gıcık olunca.
Arkadaşlar tenha yola geri gidin. Neyse.
Ne oldu da?
Saldırıyor bana hayvan. Küçük baş ya. Küçük başım kurban da geliyor var ya. Alırım kelleni, haberin olsun.
Kurban bayramı gelsin vay danam vay diye paylaşacağız. <laughs>
Hayır onu ben yapacağım.
İkimiz de yapacağız galiba.
Sen koyun keçi kuzumuz bir şey paylaşırsın ya.
Ha, değil mi? Vay kuzum vay diye böyle tatlı tatlı sen danam.
Ne yapacağım buldum.
Bilmiyorum.
Söylemeyeceğim, gidersen de aynısını yaparsın.
Söyle bakayım. Sen yaptıktan sonra yine aynısını yapabilirim zaten.
Bana ne? İlk ben yapacağım.
Benim de aklımda 3-4 tane var. Bakayım 2, üçünden dördünden birini seçeyim. Yok.
Canım.
Canı çıkmış. Can kim? Arkadaşlar osuruk böceği var burada. Burası çok kötü kokuyor o yüzden.
Bak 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 çek bak çek.
2 tane oldu.
Bak çek balım bak. Tamam bir tane ama bir çek bunu da.
Laf soktum anlamıyor hala enayi.
Ya bir çek geri zekalı çek.
Çekmiyorum lan. Al çektim he, ne yapacaksın? Öldürdü al.
Artık yok.
Artık arkadaşlar tuttum. Böyle götürebiliyorum anca. Mızmızlandı çünkü sıcaktan. Ya ne döveceğim şimdi, atacağım denize. Hayat 3 tane kelimeden ibaret. Pandik atıyor bir de, neyse.
Aynen I, U, V ve He, she, it.
Bu, ay bu değil.
He, she, it'teki it sensin ama.
Hayır. Hayır.
He, she, it.
Olmaz.
Bak it.
Yok.
O it sensin. It.
İğrenç espriler de yapıyor. Sen de diksin. Bayağı dik dik yürüyor baksanız arkadaşlar. İngilizcesi olanlar anladı beni.
Benim Geri zekalı.
Bu anlamayan İngilizceler konuşuyor bugün yine. Abi denize girdiniz mi? Nasıl su? Sıcak mı valla? Erken ısındı sular ya.
Evet ama yaptı sıcak. Evet burası zaten sığ ya ondan.
Ya abi ben diyorum atlayayım mayo alıp izin vermiyor ya.
Ha girsin girsin. Vallahi Ben şimdi 5 Efendim?
Girmesin abi ya, Antalya'ya gidecek bir hafta sonra. Antalya'ya gidecek bir hafta sonra ya. Girsen
Ama burada bir serinlesin.
Bak haklı abi. Abi haklı. Neyse abi görüşürüz. İzin vermiyor ya, izin vermiyor.
Yok, giremezsin.
Vallahi Bittik bununla ya. Hayatımızı mahvetti ya.
80 yaşında babam girdi vallahi.
Helal olsun abi.
80-90 da olsa giremez, izin vermiyorum. Yasak lan sana. Kur'an'da kitapta yeri yok lan. Bak hasta olur diyor, gördün mü?
O adam da karısından korkuyor net.
Karısından korkan huzurlu olurmuş aşkım.
Korkmuyorum ben. Korkanın çocuğu olmazmış. Korkmuyorum ben.
Nasıl korkmuyor yalancı?
Sen korkuyorsun. Sen korkuyorsun. Korkak. Çay içiyorum ben. Bu sıcakta niye çay içiyorsunuz demeyin. Çay hararet atar. Hatta hararet fazla atmasın diye de soğuk su var. Yani her duruma karşılıklı şeyiz. Hazırlıklıyız.
Aşkım ne olur.
Bana sus diyor ya. Videomuzun sonuna geldik.
Hi guys, hi guys.
Biz videomuzun sonuna geldik diyoruz. Bu hi guys diyor. Ey salla.